Proje ekibi. Biz kimiz ve ne yapıyoruz?
Merhaba, bu videonun konusu ODMTürkiye Proje Ekibi. Sizlere proje ekibimizi ve saha rollerini tanıtmaktan memnuniyet duyarım. Proje yürütücümüz Doçent Doktor Türker Elitaş. Elitaş, projenin amaç ve hedeflerinin gerçekleşmesi için planlanan saha çalışmalarını ve proje çıktılarına yönelik ekip organizasyonunu koordine etme görevini üstleniyor. Projemizin hak sahibi araştırmacısı Doçent Doktor Serpil Kırelitaş. Kırelitaş, proje veri toplama ve ideal uygulama önerileri rehberini hazırlama sürecinde koordinasyon görevini üstleniyor. Projemizin bir diğer hak sahibi araştırmacısı Doçent Doktor Savaş Keskin. Keskin, projemizin veri toplama, veri analizi, raporlama, proje anlatıcılığı, ideal uygulama önerileri rehberi ve akademik platform temsilleri gibi dışa dönük görevlerini üstleniyor. Projemizin bir diğer araştırmacısı Profesör Doktor Seçkin Özmen. Özmen, projemizin veri toplama ve analiz süreçlerinde akademik koordinasyon ve raporlama danışmanlığı görevlerini üstleniyor. Projemizin bir diğer araştırmacısı Doktor Öğretim Üyesi İmran Uzun. Uzun, proje kapsamında çıktı olarak tasarlanan tüm web, sosyal medya ve rapor içeriklerinin görsel tasarım estetiği, görsel veri estetiği ve görsel kompozisyon estetiğini sağlama görevini üstleniyor. Projemizin bir diğer araştırmacısı Doçent Doktor Gökhan Kömür. Kömür, veri toplama ve analiz süreçlerinin yanı sıra veri yapılandırma sistematiği ve kuramsal modelleme süreçlerinde saha organizasyon görevleri üstleniyor. Projemizin bir diğer araştırmacısı öğretim görevlisi İsmail Birlik. Birlik, O D M T videolarındaki fotoğrafik ve sinematografik kompozisyonun çözümlenmesinde ve ideal öneri videolarındaki görsel yapının kurulması sürecinde yaratıcı drama sorumluluğu üstleniyor. Projemizin bir diğer araştırmacısı öğretim görevlisi Ümit Öz Öz, projemizin veri toplama sürecindeki nicel yapılandırma sistematiği ve kodlama analiz prensipleriyle ilgili tasarım, çözüm ve öneri sorumluluğu üstleniyor. Projemizin bir diğer araştırmacısı öğretim görevlisi Osman Canan. Canan, projemizin katılımcı ve izleyici etkileşimlerini analiz eden etnografik metot tasarımının koordinasyonunu ve reaksiyon tabanlı etkileşimlerdeki ulus markası çerçevesini sağlama görevi üstleniyor. Ve projemizin son araştırmacısı araştırma görevlisi Özge Delen Ulaş. Delen Ulaş, projenin kültürel diplomasi bağlamını kuracak olan fısıltı diplomasisi tezlerine ilişkin kuramsal ve kavramsal modellemenin taban ve çatı bulgularını ilişkilendirme ve yapılandırma görevlerini üstleniyor. Projemizde ayrıca doktorant Zeynep Tuna Kaya ile doktorant öğretim görevlisi Ömer Altay, bursiyer olarak veri toplama ve veri yapılandırma süreçlerinde akademik görevler üstleniyorlar. Proje ekibimizin hikayesi kısaca bu şekilde. Sağlıklı ve esen kalın.